Ashab-ı kiramdan hurma bahçesi olan iki zat, bahçe sulama konusunda anlaşmazlığa düştü ve çözüm için Hazreti Peygamber'e müracaat ettiler. Hazreti Peygamber her ikisinin de sırayla bahçesini sulamasına hükmetti. İçlerinden biri ilk sıranın kendisine ait olması gerektiğinde ısrar ederek Allah Resulü'nün hükmüne itiraz etti. Bunun üzerine Nisa suresi 65. ayet nazil oldu. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu kabullenmedikçe ve boyun eğip teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Bu ayet belli bir olay üzerine indirilmekle birlikte müminlerin her halükarda Allah ile birlikte Resulüne de itaat etmeleri gerektiğini ortaya koymaktadır. Kur'an ve sünnette itaat, tabi olma, emri yerine getirme, örnek alma ve rehber edinme kavramları çerçevesinde işlenir. Bu kavramlar taklide dayalı, şuursuz bir itaati değil, bilinçli ve gönüllü bir itaati ifade eder. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şeriflerinde kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuştur. Kim onlara isyan ederse ancak kendisine zarar verir. Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez buyurmuştur.